Hmm. Ramazan'ın en bomba tatlı tarifi. Kadayıf, profiterol, akan çikolata. Hepsi bir arada. Şimdi her şeyin başı tereyağı. Kadayıf varsa yanında tereyağı olmadan olmuyor. Yaklaşık şöyle dört çorba kaşığı tereyağım var. Bunun içerisine iki çorba kaşığı kadar da fındık yağı olabilir, ayçiçek yağı olabilir. İkisi bir arada. Şimdi bunu böyle bir önce eriteceğim. Birazcık da hafif bir tatlılık vermek için de bir böyle tepeleme çorba kaşığı kadar pudra şekerini de içine koyuyorum. Şöyle güzelce pudra şekerinin bu yağ beraber hafif erimesini istiyorum. Bu ne yapacak? Benim şimdi kadayıflarıma şekil verirken böyle güzelce şekil almasını sağlayacak. Tereyağım eridi ama hala bir parça ılık ya. Bir ılıkken onu biraz serinlemesi için bekleteceğim. Şuraya alıyorum hatta. Gelelim az soliste. Şimdi profiterolün hani o çıtırlarını kadayıftan yapacağız. Bir de iç yapacağız. İç için böyle bir hani pastacı kreması vesaire falan gibi bir şey yerine onun kadar, hatta ondan galiba daha da lezzetli ve kadayıfa daha çok yakışan bir şey yapacağız. İçimin labnesini kullanacağız. Burada bak diyor yüz gramı için iki yüz mililitre süt, böyle o bol süt tadı diğer herhangi bir benzerine göre çok çok daha lezzetli. Bunu böyle hani bir ara vaktiniz olsa farklı farklı markalardan alıp deneyebilirsiniz. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi dört yüz gramın tamamını kullanacağız. Bu labnenin bu yine kendini diğerlerinden ayıran inanılmaz güzel bir kıvam var ve ağızda da eriyor. Şimdi ona hafif bir tatlılık ekleyeceğiz. Yani dört yüz gram için hafif olduğundan ona mı gülüyorsun? Pudra şekeri ya. Evet, o kadar. Ondan sonra üç çorba kaşığı, <laughs> üç bitike kaşığı ekledik. Pudra şekerini buna koyunca yine bir pürüzsüz kıvamda, hatta hafif böyle bir parlak bir kıvam oluyor. Gördüğünüz gibi bir parça yumuşuyor. Böyle kendine gelmesi için birazcık buzdolabına atacağım.
Bal neden kullanmıyoruz?
Labne ile pudra şekerine bal karıştırmak. Karıştırabilirsin fakat balla karıştırdığın zaman bal biraz daha sulandıracaktır. Sulandırdığı zaman da ne oluyor? Kadayıfın çıtırlığı azalır.
Kadayıfın içine neden labne koyuyoruz peki?
Şöyle normalde mesela profiterolde falan daha böyle muhallebimsi şeyler varken mesela künefede nedir? Böyle bir taze peynir konur öyle ve bol süt tadı. Birazcık aslında o bol süt tadı ve o taze peynirlik hissi olsun istiyorum. Hem çok kolay yapılsın hem daha lezzetli olsun. Yani profiterolle künefenin içerisindeki peynir arasında bir yerde en güzel dengede duran bol süt tadı labnede veriliyor. İçim labne olunca da daha güzel oluyor. Vallahi o konuda alçak gönüllü olamayacağım, özür dilerim.
Şimdi devam ediyorum. Burada üç yüz elli gram kadayıfım var. Mahallenin yufkacısından aldığımız. Yağım da soğudu. Bu yağı böyle güzelce etrafında gezdiriyorum. Hiç köpüğünü, altındaki sütünü almak falan gibi şeyler bilerek yapmıyorum. Artık her şey çok kıymetli. Bir parça kadayıfla tavayı bir de böyle sıyırıyorum. Şimdi bu kadayıf bir kısım yerler yağlandı, bir kısım yerler yağlanmadı. İyice her tarafın nasibini almasını istiyoruz. Onun için şöyle şöyle karıştırıyorum. Şimdi böyle bir parça aldık. Varsa evinizde böyle bir küçük boy dondurma kaşığı, onu kullanabilirsiniz. Önce şöyle elimde daha doğrusu şöyle bir doluyorum. Sonra ve daha yuvarlak şekil alsın diye şöyle bastırıyorum. Tam ortasına da biraz çukurlu kalsın ki labneyi bol bol labneli olsun diye. Ortasına da böyle bir parmağımla bastırıyorum. Sonra bunu çevirip fırına güzelce giriyorlar. Bir tanesi alttan bir üst rafa, öbürünü de biraz arada boşluk olsun istiyorum. Üstten ikinci rafa. Ne yapacağım? Yaklaşık bir beş altı dakika sonra alt üst yapacağım. Toplamda da on on iki dakika içerisinde güzelce kızarmış olacaklar. Gelelim o profiterolün akışkan çikolatasına. Onun için aslında yüz mililitre içim şef krema koydum. yüz gram kadar da böyle bir buçuk kalıp gibi oluyor. Çikolatayı da içine atıyorum direkt. Şimdi bu böyle güzelce eriyecek. Birkaç tane daha güzellik koyalım. Bunlardan bir tanesi şimdi tam çilek zamanı başlıyor. Çileklerim var. Çileği de istiyorum ki şöyle uzunlamasına kırmızı kırmızı tarafları gelsin. Bundan, bu kalan parçalardan güzel bir çilekli süt yapılabilir. Çok da güzel olur. Çilekleri böyle kesiyorum. Bademlerde ise şimdi bir tane bademi şöyle uzun uzun kesiyorum. Uzun uzun olunca ne oluyor? Tek bir bademden aslında kocaman bu kadar şey çıkarıyorsun bir. İkincisi de aslında bademin daha iyi tadını, badem bir tohum ya en nihayetinde. Aslında böyle tadını iyice çiğnemeden çıkarmak zor olan, kalorisi de bol bir şey. Madem o kaloriyi alıyoruz ama iyice tadını alalım diye. Böyle ince ince kestiğimizde bir de güzel bir doku yapıyor. Artık hepsini doldurabiliriz. Bunun için böyle bir sıkma torbası var. Bu sıkma torbasının şöyle çorap gibi bir tane bardağı falan geçirebilirsiniz. Biraz hemen bak buzdolabında nasıl hemen toparladı. Pudra şekerli labnem. Kadayıflarım tamam. Şimdi bunlar hızlıca soğuyacak. Hızlı hızlı soğusunlar diye şöyle her birini ters çevirip diziyorum. Şimdi kadayıfların iyice soğumuş olması önemli. Öbür türlü hem şekerini tekrar ısıtacak, yumuşatacağı için iyice kadayıfların soğumasını bir beş on dakika bekledik. Sonra böyle içine hop bir top, bir top daha.
Çok bastırmıyorum, böyle koyuyorum. Bütün toplarım hazır. İki tepsi yaptım. Üst üste koymadım ki birbirlerine böyle labnesi bulaşmasın. Şimdi ilk başta bir tane ortaya koyuyorum. Ondan sonra böyle etrafına önce bir tur dönüyorum. Yani böyle illa mükemmel gözükmesi gerekiyor mu? Hayır. Ama ben böyle ilk başta birazcık böyle düzgün düzgün dizeyim istiyorum. Şöyle. Bu tarif bu arada aslında benim değil. Yani fikir Furkan'ın. Furkan, o yüzden bir minik böyle bir alkış yapmamız lazım. Aradaki boşluklara çilekleri koyuyorum. Çikolata sosumuz hani soğudu. Soğuması önemli. Soğumazsa ne olur?
Katılaşır.
Yumuşatır.
Hayır.
Yamultur.
Ya hem yamultur hem de çıtırtısı yok olur kadayıfın. O yüzden soğuttuk ama böyle şey olmasın diye de güzelce karıştırdım. Şimdi hazırsak döküyoruz. Son olarak file bademler de üstüne geldi mi? Durumlar böyle. Tatlımız bu. Her topunda, yani kişi başına iki top çok güzel şey yapıyor, mutlu ediyor. Her topunda o çıtırtıyı alıyorsun. Ondan sonra labne böyle ağzında böyle güzelce kaplanıyor ama böyle, böyle bir, yani seni asla kalkmıyor. Beş tane yesen yersin tatlısı aslında. Ve böyle basit, çok şeker, yarım saat içerisinde hazırlayabileceğiniz güzel bir tatlı. Maliyeti de dışarıdan bir profiterol aldığınızdan çok daha ucuz olacağına emin olabilirsiniz. Durumlar böyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.